Ramazan denince aklınıza neler geliyor?
Arkadaşım, Ramazan deyince ilk başta huzur gelir, mutluluk gelir ve komşularla bir bağdaşma gelir. Ramazan deyince günahlardan arınma gelir ve aklımıza gelen ihtiyacı olan, zor durumda olan insanlara yardım etme gelir, yardımlaşma gelir. Ramazan deyince iki üç kelimeye anlatılacak bir şey değil. Onun için Ramazan tek kelimeyle huzur arkadaşım. Ramazan dilerim e, ülkemize hayırlı, bereket ve mutluluk getirmesini dilerim arkadaşım.
Denince aklınıza gelen ilk şey nedir?
E, aklıma ilk gelen şey e, on bir ayın sultanı Ramazan ayımız. Tüm İslam alemine hayırlı olsun. Güzel bir gün, güzel bir ay, e, bereketli bir ay. Yani Müslümanların en güzel yaşadığı aydır. Ve bu ayı tüm İslam alemine hayırlı uğurlu olsun dileklerinde bulunuyorum.
Size neyi çağrıştırıyor?
Ramazan ayı bize tefekkürü, kardeşliği ve yardımlaşmayı çağrıştırıyor. Ramazan ayında bizler bu kavramların daha bir anlamlı olduğunu hissetmiş ve bunu yaşamış oluyoruz.
Bu gece ilk sahura kalkıyoruz İnşallah. Ne söylemek istersiniz?
Ramazan rahmetiyle, bereketiyle tüm insanlığa, tüm Müslümanlığa, devletimize hayırlar getirmesini Yüce Rabbimizden öncelikle temenni ediyoruz. Bu gece ilk sahura kalkacağız. Maalesef e, pandemiden dolayı camilerimiz, insanlar, Müslümanların kalpleri biraz buruk. E, teravihle bu geceyi ihya etmemiz gerekirken camilerimizde, evlerimizde inşallah çoluk çocuğumuzla, ailemizle hep birlikte teravihleri ihya edeceğiz. Daha sonra inşallah ilk sahurumuza kalkacağız. Sahurda bereket vardır, sahurda rahmet vardır, sahurda huzur vardır, sahurda sıhhat vardır, sahurda sağlık vardır. Ee, benim e, söylemek istediğim, gece yemeği yatıp sahura kalkmamazlık yapmasınlar. Muhakkak ki muhakkak sahura kalkıp sahurunu yapıp ibadetini, Kur'an'ını okuyup daha sonra istirahate çekilmelerini e, tüm dostlardan e, temenni ederim inşallah.
Ramazan'ı bize kısaca özetler misiniz?
Ee, Ramazan e, sağlıktır, sıhhattir, huzurdur.
Ramazan deyince aklınıza neler gelmektedir?
Ee, değerli arkadaşlar, Ramazan denilince akla e, rahmet ayı, bereket ayı, mağfiret ayı gelmektedir. Ee, Ramazan ayı on bir e, ayın sultanı olarak bilinmektedir.
Bir kelimeyle özetler misiniz?
Ee, Evet, öncelikle e, tüm İslam aleminin Ramazan-ı Şerif'ini kutluyorum. İnşallah bu ay hepimiz için mübarek bir ay olur. Kendisi zaten mübarek bir aydır. Tabi Ramazan orucu İslam'ın en önemli ibadetlerinden birisidir. Ve bu ay gelince tabii ki tüm Müslümanlar da bir maneviyat yükselir. Çoluğundan çocuğundan, yedisinden yetmişine kadar insanlar camilere koşturur, e, namazlarını eda ederler ve oruçlarını en güzel şekilde e, eda ederler. Bu ayda tabii oruç sadece yemeden içmeden kesilmek demek değildir. İmsak vaktinden iftar vaktine kadar sadece yemeği içmeyi bırakmak demek değildir. Her türlü günahtan kaçınmak, bir daha onları işlememek üzere bırakmak, tövbe etmek ve tabii ki e, diğer ibadetlerimizi de yapmaktır. Oruç dediğimiz gibi sadece yemeği içmeyi bırakmak demek değildir. Her türlü, yani gözümüze, dilimize, elimize, ayağımıza, tüm organlarımıza da oruç tutturmamız gerekir.
Deyince aklınıza neler geliyor?
Aklımıza ne geliyor? Ramazan gelince aklımıza bereket, bolluk, e, huzur gelir, e, ibadet gelir. Daha fazla bir ibadet gelmek gelir içinden. Mutluluk gelir yani.
Ramazan denince aklınıza gelen ilk şey.
Günahlardan arınma, cennete bir adım daha yaklaşmadır.
Ramazan ayı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, Ramazan marifet ayıdır. Ee, Müslümanların affolacağı inşallah bir aydır. Ee, tüm Müslümanların birliktelik içerisinde e, yaşamayı hatırlatan bir aydır.
Denince aklınıza gelen ilk şey.
Rahmet, mağfiret.
Denince aklınıza gelen ilk şey.
Manevi huzur, ibadet.
Denince aklınıza neler gelmektedir? Birkaç cümleyle özetler misiniz?
Oruç denince aklıma neler gelir? Yani yeme içme dışında nefsini tutma, kötülükten sakınma, artı yani ibadet ayı. Üç ayların içindeyiz. Üç aylar bitirdik. Ramazan ayına geldik. Son evredeyiz. Hani Kur'an bilmiyorsak bu ayda Kur'an-ı Kerim öğrenelim. Biliyorsak e, hatmetmeye çalışalım.
Bir gün nasıl geçirmeliyiz hocam?
Ramazan evvela inşallah yarın e, Ramazan'ın birinci gününü e, geçirmiş olacağız. Rabbim bütün Müslüman müminlerin e, bayramlarını, Ramazanlarını inşallah mübarek eylesin. Ramazan e, bir günü değerlendirme gerekirse evvela e, sahura kalkılıp sahurdan sonra inşallah sahur zamanında kahvaltımızı yapıp yemeğimizi yiyip e, orucumuza başlayacağız. İmsak vaktiyle orucumuza başlayacağız inşallah.
Akabinden e, imsak ezanı okunmasıyla beraber camimizde bizim e, sabah ezanından sonra e, sünnetlerimizi de kılıp inşallah e, hatim, e, mukabele hatmimize başlayacağız. E, hatimden sonra, yani mukabelemizden sonra inşallah e, sabah namazını e, farzını cemaatle beraber e, iade edeceğiz, kılacağız. İnşallah ve daha sonra e, gün içerisinde tabii e, sahura kalkıp belli bir zaman e, geçirdikten sonra güneş doğumuna kadar e, bir e, Müslüman e, Allahu Teala'yı zikretmesi, tefekkür etmesi, bu günleri en büyük fırsat bilip ona göre değerlendirmesi, e, Kur'an şehri, Kur'an ayı olduğu için, Ramazan ayı Kur'an ayı olduğu için en fazla Kur'an-ı Kerim'i okuyarak e, ayımızı, günümüzü değerlendirmek e, en büyük bir e, kazanç olacak inşallah.